Esil'e bir şey demek istemiyorum çünkü İdil her şeyi ona diyecektir eminim. İdil'in tepkisini çok merak ediyorum. Ne yapacak? İlk bebeği gördüğünde çünkü sordum İdil'e. Anneciğim işte şu kadar gün sonra artık annenin karnından çıkıp evimize gelecek dedim. Hayır dedi, istemedi. O yüzden İdil'de biraz sıkıntı yaşayabiliriz gibi geliyor. Mehmet mi? O çok cool, sakin. O benim gibi değil. Ya da hiç tepki vermiyor. Doğumhane deyince korktum. Korkuyorum. Uyanınca kızımı görmek istiyorum. Halamıza emanet. Onun dışında halası hamburger patates almayı unutma. <laughs> Onu çok sever. Onun dışında da yok. İnşallah sağlıklıca iki numaramı kucağıma alırım.
There's a party downtown, someone said that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside. I regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I take it back.
Herkese merhaba. Normalde İpek Hanım'ın doğumunu on beşinde bekliyorduk ama bizim mesleğimizde hani acil durumlar oluyor. Bazen sancımız erken geliyor. İpek Hanım da sancısı erken başladığı için bugünü almak zorunda kaldık. Bir on beş dakika sonra Esil aramıza katılmış olacak. Bazen bize çok soruyorlar hani en yakın arkadaşınız hani ameliyat ederken falan bir hani heyecanlanıyor musunuz falan. Bu bizim mesleğimiz. Hani biz her hastamıza aynı kıymeti, aynı değeri veriyoruz. Herkese aynı özeni gösteriyoruz ama tabii ki de yakın arkadaşımız tanıdığımız oldu. Onların mutluluğuna ortak olmak yine her zaman gibi bizi daha da mutlu edecek. İnşallah birazdan Esil'i hep birlikte karşılayacağız. Görüşmek üzere.
Yeah, believe me, I guess I take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want, to what we want. There's a party downtown. We are.